Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi güzel parkurlarımız var. Ama ilk öncelikle kanalımıza abone olup like atıp bildirimler açarsanız bu türden videolar daha çok gelir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen bu parkurumuza başlayalım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Acaba gitmesem mi? Gideyim mi arkadaşlar? Sizin kararınız, gideyim mi? Arkadaşlar ben gideceğim sanırım. Çok korkucu gerçekten. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Ya düşersem? Yapacak bir şey yok. Çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa parkurun bir anlamı kalmaz. Ama düşmemem gerek. Bu ne? Ben buza mı atlayacağım şimdi? Yapacak bir şey yok. Şimdi de buza atlayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan. Hop, yavaş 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 yavaş. Evet arkadaşlar, birazcık buzla kayalım. Buzla kay, buzla kay. Evet arkadaşlar, burada kaydık. Aa, burada bir tane buz erimiş. Aa, orada sandık var. Ben diyorum bu kapı neden demir kapı? 64 tane olacağına neden bir tane değil? Neyse arkadaşlar. Buraya hemen bir tane şalter koyalım. Kapımızı açalım. Evet, yine bir merdiven. Bu merdivenlerden çekeceğimiz ne? Evet arkadaşlar, hemen merdivenlerden çıkıyoruz. Ah! Düştüm ya. Neyse arkadaşlar, tekrardan merdivenden çıkıyoruz. Huh. İnşallah yine düşmem. Evet arkadaşlar, gün batımında Minecraft'ta parkur oynuyoruz arkadaşlar. Parkurları geçmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sandıklar ne böyle? Neyse ben atlayayım. Hop, inşallah canım gitmez. Çeyreğe gitti arkadaşlar. Bu sandıklarda bir şalter bulunması, ay pardon, blok gibi bir şey bulunması gerekiyor ki oraya çıkayım, ödülümü alayım diye. Burada da değil. Burada da değil. Değil. Nerede bu? Yoksa yok mu? Heh. Çim bloğu da var. Normal şey bloğu da var. Adı ne? Huş ağacından kalaslar bloğu da var. Tamam, hemen çıkalım. Bu değil de buradan çıkacağız. Evet arkadaşlar, hemen çıkıyoruz. Şunu sabah yapalım ya. Sabah olmayınca arkadaşlar çok kötü oluyor. O yüzden hemen şuradan sabah yapalım. Evet arkadaşlar, gündüz daha iyi. Hop. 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 Evet. Bakalım ödülümüz.
Evet, sadece bir yatak. Gerçekten çok güzel bir yatak ya. Arkadaşlar keşke yatak verselermiş. Neyse, uyuyayım yatağımda. Hemen arkadaşlar akşam yapayım ve yatağımda uyuyacağım. Videoyu da burada sonlandıracağım. İsterseniz yine uyuyayım mı arkadaşlar? Yani yine oynayayım parkur hızlı bir şekilde. Tamam arkadaşlar, siz istediğiniz bir kez daha hızlı şekilde yapacağım parkuru. Bu şalterler falan elimde dursun. Parkurların böyle alma yerlerinde şalterim falan durur. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca tekrardan yapıyoruz. Bence siz tekrardan istiyorsunuz arkadaşlar benim oynamamı. O yüzden ben yine de bir oynayayım. Tekrardan oynamaya gidiyorum. Evet. Düşmemem gerek. Yoksa kaybederim. Evet arkadaşlar, buradan hızlıca gidelim. Zaten burada açıkmış. Kapalı düşünün arkadaşlar. Almışım şalteri, tekrar açmışım. Evet arkadaşlar, bunu da hızlıca geçiyoruz. Geçiyor. Evet arkadaşlar, çok güzel geçtik. Arkadaşlar ben burada bir şey görmüştüm. Bir delik gibi bir şey görmüştüm sanki. Heh, oradaymış. Arkadaşlar bu deliğin ben ne olduğunu bilmiyorum. Acaba ne ki? Yakından izle. Aa, olamaz. Arkadaşlar olamaz, ölüyorum. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda bay bay. Görüşmek üzere. Bunun tarzında videoları izlemek istiyorsunuz. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ben de şu yatağımda uyuyayım. Şunu akşam yapayım arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.